Saygıdeğer izleyicilerim, Belçika'da maske takma zorunluluğu ortadan kalkıyor. Bakalım Belçika'da neler oluyor? Belçika Başbakanı maske zorunluluğunun büyük ölçüde kalktığını ve güvenli virüs kartının kullanım alanının genişleteceğini ifade etti. Başbakan düzenlediği basın toplantısında ülkesinde yetişkinlerin %84'ünün tam aşılanmış olması nedeniyle Danışma Komitesi'nin 1 Ekim itibariyle dükkanlar ve konaklama sektöründe hem müşteri hem çalışanlar için maske zorunluluğu kaldırma kararını açıkladı. Başbakan toplu ulaşım, sağlık kurumlarında kuaför gibi kişisel iletişim gerektiren mesleklerin icra edildiği yerlerde ise maske takılmaya devam edileceğini söyledi. Başbakan, büyük bir ama var. Hala aşı olmayan insanlar var. Özellikle Brüksel'de. Orada halkın yarısı halen aşısız diye konuştu. Hastanelerdeki vakaların çoğunluğunu genç ve genellikle aşısız olanlardan oluştuğunu ifade eden Başbakan, bu aşısızların salgını haline geliyor dedi. Başbakan yoğun bakım ünitelerinde aşısızların toplanma yeri haline geldiğini ifade ederek kimsenin keyfi şekilde diğer insanları riske atmaya hakkı yok değerlendirmesinde bulundu. Geçen haftaki kabine toplantısında federal bölgeler halkın aşılarının tam olduğunu, 48 saat içinde PCR testi yaptırarak negatif sonuç elde ettiklerini ya da yakın zamanda hastalığı atlattıklarını kanıtlayan güvenli virüs kartını kullanmak konusunda anlaşmaya varmıştı. Ülkedeki tüm bölgeler 1 Ekim itibariyle söz konusu kartı restoran, spor salonu gibi çeşitli mekanlara girişte kullanabiliyor. Şimdilik 31 Ekim'e kadar geçerli olacak uygulama salgının ülkedeki seyrine göre 30 Haziran 2022'ye kadar uzatılabilecek. Aşılanmanın nispeten düşük olduğu başkent Brüksel bölgesi uygulamayı daha erken başlatacak. 1 Ekim itibariyle gece kulüpleri ve diskolar güvenli virüs kullanımını şartlı zorunlu hale getirecek. 1 Ekim itibariyle gece kulüpleri ve diskolarda güvenli virüs kartı kullanımı şartıyla açılacak. Belçika'da virüsün seyrine baktığımızda şöyle bir tablo var değerli izleyicilerim. Ulusal Halk Sağlığı Enstitüsü'nün yaptığı açıklamaya göre son 7 günün ortalamasında bir süredir stabil seyreden günlük vaka sayıları 1974 civarında olduğu kaydedildi. Söz konusu dönemde ortalama 60 kişi hastaneye kaldırıldı. Ölü sayısı ise 7 oldu. Salgının başlangıcından bu yana 25.500 kişi virüs nedeniyle hayatını kaybetti. 11 milyon nüfuslu ülkede nüfus %86'sı ilk doz, %84'ü ise 2 doz aşısını yaptırdı. Şimdi bakın değerli izleyicilerim, Belçika'daki tablo şu aslında.
Başbakan diyor ki büyük bir ama var diyor. Yani aşı olmayanlarla ilgili kafalarında soru işaretleri var diyor. Bir diğer söylediği bu aşısızların salgını haline geliyor. Beni takip edenler bilir. Ben ne demiştim size? Aşı zorunlu değil diyorlar değil mi? Ama aşı olmayanları, nasıl aşı olmak hür bir irade ise aşı olmamak da hür bir iradenin tezahürü. Aşı olmayanları bu işin günah keçisi ilan edecekler dedim size. Beni takip edenler bilir. Kısa bir süre önce YouTube kanalımızda ve Emekli TV'de bunu sizlerle paylaştım. Değerli izleyicilerimiz, aşı olmayanlar bu işin günah keçisi olarak ilan edilmiş vaziyette resmi olarak Avrupa'da. Ama hiç kimse ne hikmetse ne Belçika basınında ne de diğer Avrupa ülkelerindeki basın medya kuruluşlarında, gazetelerde, televizyonlarda, internet sitelerinde, radyolarda vesairede. Hiç kimse çıkıp şunu söylemiyor. Hani aşı olmak zorunlu değildi. Siz aşı olmayanlara saygı duyduğunuz gibi neden aşı olmayanlara da saygı duymuyorsunuz diye hiçbir siyasetçiye hiçbir şekilde soru soran bir tane Allah'ın kulu yok. Ben görmedim. Siz gördüyseniz lütfen bu videonun altına yazın. Neden diyorum biliyor musunuz? Hani kardeşim aşı olmak zorunlu değildi. Bu aşılar çıkmadan önce defalarca söylediniz, siyasetçilere söylüyorum. İsteyen olur, isteyen olmaz. Bu aşılar çıkmadan önce aşı olmayanların hayatını kısıtlayacağız dediniz mi? 2 doz, 3 doz, 4 doz, 5 doz, 6 doz dediniz mi? Ben merak ediyorum. Sağlıkla ilgili bir konu olduğu için bu kadar hassas davranıyor ve konuşuyorum. İnsanlar kendi sağlıklarıyla ilgili kararları kendilerinin vermesi gerekiyor. İnsanların kendisi vermeli. Tabii ki ben bir gazeteciyim. İster olun, ister olmayın. Gidin hekiminize danışın, doktorunuza danışın. Sağlıkla ilgili kararınızı sonra verin. İster olun, ister olmayın. Benim söylediğim şu. Şunu anlatmak istiyorum arkadaşlar. Aşı olmayanlara neden bu şekilde böyle bir muamele yapılıyor? İster olur, ister olmaz. Yani kendi sağlığıyla ilgili bir şey. Uçamazsın, sağlık hizmeti alamazsın, onu yapamazsın, bunu yapamazsın, konsere gidemezsin. Kardeşim hani mecbur değildi? PCR testi yap diyorsun. PCR testi bedava mı? Kaç para PCR testi? Daha önce bedava yapılıyordu. Şimdi pek çok ülke Avrupa'da paralı hale getirdi. Ne yapacak adam, konsere gidecek? Habire 30-40 euro şey parası mı verecek? PCR testi, test parası mı verecek? Bu ne demek? Git aşı ol demek yani. Bunu bilmiyor mu sanki siyasetçiler? Çıkmış Belçika Başbakanı diyor ki bu salgın aşı olmayanların salgını haline geliyor diyor.
Belçika'nın başkenti Brüksel'in yarısının aşı olmamasına ne diyorsunuz? Ne diyor başbakan? İnsanların kafasında ama. Kardeşim bu amayı siz siyasetçiler oluşturdunuz. Akşam başka bir şey söylüyorsunuz, sabah başka bir şey söylüyorsunuz. İnsanların kafasını karıştırdınız. İnsanlar siyasetçilere bu dönemde güvenmiyor. Evet, siyasetçilere olan güven bu dönemde yapılan araştırmalara göre, anketlere göre en az %30 civarında düşmüş vaziyette Belçika'da. Siyasetçiye güvenmiyor. Niye? Her gün başka bir telden çalıyorsunuz. Tamam dediniz, bu iş kurtuldu. Açıyoruz, kapatıyoruz, şunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz. Sonuç elde var sıfır. Sıfır. Başka bir şey yok. Arkadaşlar, siyasetçiler eliyle bir tiyatro oyunu oynanıyor. Kapalı kapılar ardında planlar yapılıyor. Bu planlar teker teker hayata geçiriliyor. Ben böyle anlıyorum, bunu görüyorum, bunu duyuyorum. Çıkmışlar şimdi de diyorlar ki işte biz suçluyu bulduk. Bu koronavirüsün yayılmasının tek suçlusu aşı olmayanlar. Bunu söylüyor. Ben söylemiyorum, başbakan söylüyor. Aynen ifade şu, bakın. Diyor ki bu aşısızların salgını haline geliyor diyor. Bu toplumu ikiye bölmektir. Aşı olanlarla olmayanı birbirine düşürmektir arkadaşlar. İsteyen olur, isteyen olmaz. Sen aşı oldun. Aşı olmak istemeyenle görüşmezsin. Bir araya gelmezsin. Bu kadar basit. Bilmiyorum yani, başka bir çözüm yolu varsa lütfen siz söyleyin. Bakın başbakan yani aslında aşı olmayanlara meydan okuyor açık bir şekilde Belçika'da. Bu yarın öbürsü gün göreceksiniz. Vaka sayıları artmaya başlayınca diğer ülkelerin yöneticileri de çıkıp bas bas bağıracaklar. Diyecekler ki aşı olmayanlar yüzünden bu ülke bu koronavirüsten kurtulamıyor. Aşı olmayanları sokağa çıkmaz hale getirecekler. Göreceksiniz. Bak göreceksiniz bunları. Sokağa çıkamayacak aşı olmayanlar arkadaşlar. Toplumları ikiye bölecekler. Olmuyor kardeşim adam. Ne yapacaksın? Zorla mı kolunu tutup aşı mı yapacaksın adama yani? Evden çıkma, onu yapma, yok şunu yap. Bunu. Ne oluyor arkadaş? Hani özgürlük, hani demokrasi, hani insan hakları? Nerede hani? Hiçbir şey yok ortada. Yani Belçika Başbakanı'nın yapmış olduğu bu açıklama bize gösteriyor ki önümüzdeki günlerde vaka sayıları artacak. Toplumlarda ciddi anlamda ikili bölünmeler meydana gelecek arkadaşlar. Kesin. Vaka sayıları artıyor zaten, durmuyor. Habire yükseliyor.
Vallahi bilmiyorum, Avrupa'da ya da geliştiğini söyleyen ülkelerde birileri bu işi yıkacak, üzerine suçlayacak birilerini arıyorlardı. Bana göre buldular. Suçlu bulundu arkadaşlar. Aşı olmayanlar bu işin baş sorumlusu. Net arkadaşlar, bu anlaşılıyor. Ben bunları anlattım zaten, göreceksiniz dedim. Aşı olmayanları günah keçisi ilan edeceksiniz. İşte buyurun, Belçika Başbakanı'nın yaptığı bu açıklama bize bunu gösteriyor. Enteresan. Peki siz bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz? Lütfen bu yayınımızın altına görüşlerinizi